Allah'ın adıyla iyi Ramazanlar herkese. Bugün yirmi beşinci Ramazan, yedi Mayıs iki bin yirmi bir. Burası Güney Türkistan, Afganistan, Kunduz vilayetindeki İmam Sahibi elinde e, Kuyaş Yardımlaşma ve Kalkınma Derneği organize eden güzel iftar ikramını Hamburg hayırseverler tarafından Adil ve Nur Hayat Ülüfer e, ta, inşallah bunların adlarına dağıtacağız. Allah kabul etsin. İyi ki varsınız. Allah
Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Xudoya her bulan sadakalarını kabul et. Xudoya dergahında kabul etsin. Xudoya hemişe ular kamyab etsin.
Amin.
Bu arada hizmet edip dağdırıyorlar bunlara ve kelip orada takdim edip veriyorlar. Buların hemmesi Afganistan'da hizmet ediyor, veriyorlar. Bu arada Türkiye'deki sadaka verenlerin hemmesi sadakası kabul olsun.
Allah'ın adıyla.